Maalesef düşündürücü bir konu oldu. Yok. Ablanın dediği gibi yok, katılıyorum ablaya. Gel ablacığım gel. Yok.
Sizce ülkemizde kadın haklarının yeterince korunduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır. O da yok maalesef.
Neden?
Maalesef eziliyoruz. Her konuda. Desteğimiz yok. Hükümet hakkında konuşacağım da o kadar çok var ki konuşulacak aslında. Ama konuşulduğu zaman nedense kadınlar susturuluyor, öldürülüyor. Çok üzücü bir olay. Başka da diyecek bir şeyim yok. Çok üzücü.
Bugün bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Ne ifade ediyor? Vallahi aynı gün. Her zamanki gün. Her zamanki. Gün geçtikçe daha da kötü durumlar yaşadığımız için bence hiçbir şey ifade etmiyor ya. Vallahi.